Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet bölüm 60 geldi, onu izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Ne oluyor? Aa, yeni bir silah. Oo, bu çok güçlü bir silah. Roket sıktı, öldü. Kamera. Evet. Kaçıyor. Aa, yeni bir Skibidi Toilet. Arkadaşlar, kapısını kapattı. Silah sıktı ha. Yeni bir Speakerman gelmiş. Yeni bir Speakerman gelmiş böyle. Aa. Yeni bir tane. Aa, o insan Speaker geldi, insan değil mi? Kamera. Speaker. Aa, ne oluyor? Bunlar değil. Aa. Aa. Pompa. Yoksa Klon Gırman mi? Oy! Klon Gırman. Kameraman. Ona güldü ve kafasına pompa attı. Aa, tamir olmuş. Orta parmak kalıyor. Aa, like. Bu ne? Bu ne biçim bir ses? Güzel. Aa, kolu yok. O da öldü. Ve Tyson kameramanla Tyson Spiderman gidiyor yere doğru. Daha doğrusu bütün herkes. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.